Gel. Her şey seninle başlar eğer istersen. Önce gözlerinde parlar güzel düşlerin, aç kanatlarını, rüzgarı dinle, koş gel. Ve açılıyor, açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar. Ve açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar.
Geleceğe açılan kapı. İstanbul Medipol Üniversitesi.
Geleceğe açılan kapıdan merhabalar. Yeni bir yayında sizlerle birlikteyiz. İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Bugünkü konuğumuz Medipol Mezunlar Derneği. Derneğimizin sorumlusu Bahar Değer. Bahar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bugün Mezunlar Derneğimizi konuşacağız ama derneğe geçmeden önce biraz seni tanımak istiyorum. Sen Medipol mezunlarından birisin, başarılı öğrencilerimizden birisin. Biraz aday öğrencilere Medipol'ü biraz da öğrenci gözüyle anlatmanı istiyorum. Hangi eğitimleri aldın, ne zaman mezun oldun, şu anda ne yapıyorsun?
Teşekkür ediyorum Ömer Bey. Ben iki bin on yedi Beslenme ve Diyetetik Bölümü mezunuyum. Lisansımı beslenme ve diyetetikte tamamladım. Yüksek lisansımı da e, Tıbbi Biyokimya Anabilim Dalı'nda tamamladım. E, yaklaşık iki buçuk yıldır da Medipol Üniversitesi Mezunlar Derneği sorumlusu olarak mezuniyetimin hemen sonrasında başlayan bir iş hayatım oldu. E, hala dernek sorumlusu olarak görev almaktayım. Tabii ki aday öğrencilerime okulumu e, hem mezun olduğum hem de personeli olduğum İstanbul Medipol Üniversitesi'ni tavsiye ediyorum. E, ben e, ve mezun olan arkadaşlarımla, e, sınıf arkadaşlarımla özellikle hepimiz çok memnun olarak e, mezun olduk ki ben de memnuniyetimi hala burada çalışarak e, devam ettiriyorum.
Açtığın kapıdan içeri girmek istiyorum. Mezunlar Derneği'nin sorumlususun. Mezunlar Derneğimizi konuşalım. Kısa adı Medimet. Medimet ne zaman kuruldu? Ne yapıyor? Bugüne kadar neler yaptınız?
E, Medipol Üniversitesi Mezunlar Derneği iki bin on dört yılında hocalarımız tarafından ve e, iki, ilk mezunlarımızı iki bin on dört yılında verdik ve ilk mezunlarımızı vermem, vermemizin akabinde e, o mezun arkadaşlarımız da hocalarımızın e, birlikte kurduğu bir dernek, e, İstanbul Medipol Üniversitesi Mezunlar Derneği. Bizim amacımız burada mezunlarımızın mezun olduktan sonra aidiyet duygularını kaybetmeyerek bir adım daha öteye taşımaları ve üniversitemizde hocalarıyla, bölüm arkadaşlarıyla bağlarını koparmamaları için olanak tanımaya çalışıyoruz.
Şimdi mezunların eğitim aldıkları üniversiteyle kurdukları sıkı bağların, ilişki ağının paylaşılması, staj, iş imkanları noktasında mevcut öğrencilere ne gibi faydaları var?
Ee, şöyle bazı bölüm mezunlarımızın, özellikle hukuk fakültesi mezunlarımız mesela mezun olduktan sonra kendi avukatlık yapanlar kendi bürolarını açabiliyorlar. Beslenme ve diyetetik bölümü mezunlarımız yine benim meslektaşlarım aynı zamanda. Onlar da kendi beslenme ve danışman, danışmanlık merkezlerini açabiliyorlar. Yine fizyoterapi rehabilitasyon bölümü mezunlarımız ve diğer tabii ki bölüm mezunlarımız da kendi iş yerlerini açanlar ya da kamuda kuruluşlarda çalışanlar vesaire her zaman gittikleri firmalarda, e, şey, e, çalıştıkları birimlerde şu an e, okumakta olan öğrencilerimize iş imkanı, staj imkanı tanı, tanımakla beraber e, aynı zamanda mezun olduktan sonra da onlara e, istihdam alanı oluşturmaya her zaman e, üniversitelerimize, dernek ve yine e, kariyer ofisimizde ortak çalışmalarımızda e, birlikte birliktelik sağlayarak onlara bu şekilde imkan tanımaya çalışıyorlar.
Çok güzel. Mezunların eğitimlerini tamamladıkları üniversitelere tabii önemli katkıları olacağı muhakkak. Herkes mezun olduktan sonra gittiği iş hayatında ister kendi işini yapsın, hukuk bürosunu açan avukat gibi, ister kamuda çalışan işte bir işletme mezunu, iktisat, uluslararası ilişkiler mezunları olsun. Herkesin belirli bir çevresi var.
Evet.
Dolayısıyla o çevreyi mezun oldukları okulun öğrencileriyle bir şekilde sinerji halinde kullanmak, değerlendirmeleri sanıyorum zaten mevcut öğrenciler için de müthiş bir fırsat. Dolayısıyla onlar için büyük katkıları olabilir. Medipol üzerinde mezunlarımızın aidiyetleri ve geri dönüşleri nasıl, nasıl bulduğunu merak ediyorum.
Şöyle zaten birçok mezunumuz mezun olduktan sonra eğer İstanbul dışında yani ekstrem durumları yoksa zaten üniversitemize bağını hiçbir şekilde koparmıyorlar. Bu noktada da biz farklı üniversitelerden mezun olmuş arkadaşlarla aynı ortamda çalışan mezunlarımızdan özellikle şöyle geri dönüşler alıyoruz. Medipol'ün kesinlikle büyük bir farkının olduğunu iş hayatında, özellikle iş hayatına atıldıktan sonra arkadaşlarımız gördüklerini, tecrübe edindiklerini ve yine tabii ki mesleklerini ellerine aldıktan sonra da edindiği tecrübeleri şu an mevcut okuyan öğrenci arkadaşlarımıza ve yine aday öğrencilerimize aktarmaları adına biz okullarımıza davet ederek onları sınıf ortamlarında daha öncesinde buluşturuyorduk. Pandemi döneminden dolayı da artık online olarak yayınlarımıza ara vermeden devam ettik. Şu anda da mesela yine Kariyer Ofisi Mezun İlişkileri birimimizle beraber yaptığımız çalışmalarda her gün üniversitemizin sayfasından bizleri takip edebilirler. Her gün yaptığımız yayınlarımız oluyor. Aday öğrencilerimizi mezunlarımızla buluşturuyoruz. Kendi mesleklerini ellerine aldıklarında nerede olabilecekleri konusunda ya da fakülte yıllarında neler yapabilecekleri konusunda onlara bir ufuk açıcı tavsiyelerde bulunmaları için online yayınlarımıza buradan da aday öğrencilerimizi bekleriz.
Şimdi az önceki yayınımızda Türkan Yiğitbaşı Hocam da e, vurguladılar. Medipol'ün bir aile havası var.
Evet.
Dediler ki biz ailecek zaten Medipol'deyiz. E, saygıdeğer işleri de e, üniversitemizde görev yapıyor.
Evet.
Hocamız üniversitede bir takım görevler üstleniyor. Kızının buradan öğrenci olduğunu ifade ettiler. Medipol'ün hakikaten bir aile havası var.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla sizler e, aileyi çok kolay terk etmek istemezsiniz. Bu bağların güçlü olduğu yapıyı terk etmek istemezsiniz.
Evet.
Öğrenciler de bu havayı soluduktan sonra, bu ailenin bir mensubu olduktan sonra, mezun olduktan sonra da bir şekilde burayla bağlarını devam ettirmeye, lisansüstü düzeyinde eğitimlerini bir şekilde sürdürmeye ve bağlarını kuvvetli tutmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bunun da mutlaka mevcut öğrencilere ve yarının mevcut öğrencileri olacak bu yayını izleyen aday öğrencilere mutlaka olumlu yansımaları tabii olacaktır.
Şunu merak ediyorum son olarak. Lisans mezuniyetlerinin ardından lisansüstü eğitimlerine devam etmek isteyen mezunlarımız da oluyor şüphesiz.
Evet.
Bu noktalarda Mezunlar Derneği'nin onlara ne gibi katkıları oluyor?
Ee, öncelikle şöyle, Medipol Üniversitesi'nde lisansını tamamlamış bir e, mezunumuz. Yani bizim e, edindiğimiz, onlarla her zaman iletişim halindeyiz e, zaten. Edindiğimiz bilgiler doğrultusunda yüzde seksen doksan kadarı Medipol'den şaşmıyor.
Hı hı.
Yüksek lisans ve doktora eğitimlerini de Medipol'de devam ediyorlar. Hatta e, zaten e, ilk başlarda sağlık bilimleri alanında e, ilerleyen bir üniversite olduğumuz için şu an tabii birçok alanda artık mezun vermeye başladık ama ilk mezunlarımızdan itibaren de daha çok e, Medipol zaten kendi hastanelerinde ve üniversitelerinde istihdam etmeye başladı mezunlarımızı. E, bu yüzden de yine doktora eğitimlerini, yüksek lisans eğitimlerini e, devam ediyorlar. E, bu, bu anlamda da çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Zaten Mezunlar Derneği olarak da e, üniversitemiz mezunlarında hem e, gerek e, mezunlarımıza öncelik tanınarak fakülteleri e, yüksek lisans ve doktora programları alınmasında ve indirim oranlarında da mezunlarımıza tanıdığımız ayrıcalıklarımız var.
Bahar Değer, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, Mezunlar Derneğimiz üzerinden Medipol Üniversitesi'nin mezun